Bayanlar ve baylar, yemek programımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Takımlarımızı takdim edin. Ama bu akşamki yemek programı her zamanki gibi değil. Önünüzdeki kapakları açın millet. Biriniz duymayacak, diğerleri ise görmeyecek.
Yakıştı mı? Ne? Yakışıyor mu diyorum? Ne?
Harika! Bu sefer kesinlikle kazanacağız. Çak! Evet! Oo, özür dilerim. Ve yemek programımız başladı şimdi. Ve ilk yemeğimizin ne olacağını öğrenmenin zamanı.
Ne var orada? Bir şey göremiyorum. Biz yumurta yapacağız. Neden bağırıyorsun? Sana yumurta pişirdiğimizi söylüyorum. Anladım ya.
Hey, ne yapacağız biz? Hey!
Sanırım biz kazanacağız. Roxy! Roxy! Ne? Ne var? Yumurtaları bana ver. Yumurta. Ne? Ne diyorsun? Yumurta. Yumurta. Ha, anladım. Ha, yumurta. Hayır. Yumurta. Kot kot kot. Kot kot kot. Aa, tavuk. Şimdi. Ha? <laughs> İşte. Aa! Kutsal tavalar. Tavuk değil. Bir yumurta. Bir tavuk çocuğu. Yumurta mı? Bunu hemen söylemeliydin. Şükür sonunda.
<laughs> Şimdi süt. Süt değil mi? Aynen. Evet, öyle diyelim. Şimdi çırp. O, biliyorum, bağırma. Hadi. Kolun mikserde mi? Senin elin mikser.
Nerede? Oo, biliyorum. Oo. Kirlendin. İşte burada. Nerede? Nerede? Hadi açayım. Harika. Hadi çak. <laughs> Neredesin?
Dur. Bırak ben yapayım. Tamam tamam. Neden bu kadar bağırdın?
Tadım zamanı geldi. Pekala, erkek takımıyla başlayacağım ilk bitirdikleri için. Biz erkeğiz. Önemli değil. Nefis olmuş ve dokusu da harika. Çocuklar aferin. Biz erkeğiz. Öyle olsun Lenny. Ben Kenny. Önemli değil. Ve şimdi kız takımına geçiyoruz.
Pastırmayı unuttunuz. Evet, domatesi de.
Gerçek bir şef bir yemeği anlamak için sadece bir ısırması gerekiyordur. Fena değil ama bir şeyler eksiktir.
Evet, mesela domates ve pastırma da.
Ve erkek takımı kazandı. Biz erkeğiz. Ona vuracağım. Bırak beni. Kapat, kapat. Ve tutku artıyor. İkinci yemeğin hazırlanmasına başlayalım hadi. Vay be, göz bandında delikler mi açtın? Sen Kenny değilsin, bir dahisin. Sessiz ol, duyacaklar. Tamam, şimdi gökkuşağı pastası yapacağız. Bana gökkuşağı kekleri ver. Ne? Kek, bana. Teşekkürler. Kremasız olmaz. Ha.
<laughs>
Şimdi spatula'ya ihtiyacım var.
Neye?
Spatula. Tamam, bundan bıktım. Spatula.
Roxy, kulaklıklarını tak. Meydan okuma kurallarını çiğniyorsun.
Affedin.
Pislikler. Garip. Kör bir insan için çok iyi gidiyorsun. Ethan! Ethan sen misin? Hiçbir şey görmüyorum. Hiç görmüyor musun? Peki bu ne o? Ay gözlerim. Hiçbir şey görmüyorum ay. Öyle olmalı. Kenny iyi misin? Hayır, iyi değilim. Hiçbir şey görmüyorum. İyi misin diye sordum. Ne? Olsa sor musun? Son bir adım kaldı. Kendim yapacağım. Ah. <laughs> Güzel oldu mu? Of, ıskaladım değil mi? Pekala, tadım zamanı geldi. Bu sefer kızlarla başlayacağız. İlginçmiş. Gökkuşağı dıştan ve içten gökkuşağı. Gökkuşağını yemiş gibi. Kızlar iyi iş çıkardınız. Ve siz ne yaptınız? Çok <laughs> erkekler.
Bence siz kazandınız. Pastanız daha iyi olmuş kesinlikle. Gerçekten mi? Tabii ki hayır. Kazanan kız takımı oldu.
Evet! Aa!
Kızlar ve erkekler, bayanlar ve baylar, karar verme zamanı geldi. Hazır mısınız?
Evet! Ne dedi? Ha?
Ve siz hazırsınız. O zaman biz başlıyoruz. Ve bir sonraki yemek
Ah! Bu neydi böyle?
<laughs> Hadi çak. Ay, bu kim yaptı?
Ben vurdum mu ona? Aynen vurdun. Ah!
Peki, sakin olun. Yiyecekleri masaya koyun. Hadi. Nefes alalım. Savaş!
Savaş!
Durun! Durun! Ethan! Ethan! Beni koru! Ne? Zamana ihtiyacım var.
Vuruyor muyum? Vuruyor muyum?
Kenny, daha fazla dayanamayacağım. Neredeyse bitirdim. Ah! Ah! Oh, tamam. Durun hadi. Bu delilik. Dur. Kenny. Kenny. Ethan, ne oldu sana? Ah. Hayır Ethan. Hayır. Peki, yeter. Dur. Yani doğru mu anlıyorum? Savaşı başlattığınız için hiçbiriniz kazanmadınız, öyle mi? Bu da ödülün olmayacağı anlama geliyor. Bir dakika. Haha. Aslında pizzamız bizim var.
Ne var? Pizza yaptılar.
Ama nasıl? Ne zaman yaptın? Bunun hepsi senin sayende. Her şey boşa değildi. Pizzanı deneyebilir miyim ben? Tabii ki deneyin şef. <laughs> Bu koşullarda pizza yapabilmenize şaşırdım. Ve onun sadece harika olmasına daha da şaşırdım. Ve kazanan erkekler.
Oo, evet! Oley!
<laughs> Bu yemek gösterisiydi. Her bölümümüz tahmin edilemez. Abone olun ve beğenin. Ve sizi bir sonraki videoda bekleyeceğiz.